Çıkartacağım.
Kitap fuarı haberlerini her zaman vermişimdir biliyorsunuz. Şimdi de Güller şehri Isparta'yı bu kez kitap kokusu sardı diyor arkadaşlar. Dördüncü kez düzenlenen kitap fuarı yüzlerce yazar ve yayın evinin katılımıyla kapılarını açtı.
Güller kenti Isparta'yı bu kez kitap kokusu sardı.
Okumanın yaşı yok. Torunuma kitap fuarına kitap almaya geldim.
Isparta'da dördüncü kez düzenlenen kitap fuarı kapılarını açtı. Gökkubbe Kongre Merkezi'ndeki fuara 200'e yakın yazarla 300 yayın evi katılıyor.
Bir kitap fuarı düzenledik. Çocuklarımızı daha çok bilgilendirebilmek için. Paylaşılmayan bilginin bilgi olmadığının da bilincindeyiz.
Kitap fuarının bu yılki teması ise kitaplar gül açacak oldu. Ispartalılar fuara yoğun ilgi gösterdi.